Evet, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız beyler? Bugün sizlere yeni edit ayarlarımı göstereceğim. Yani yeni ayarlarım. Ee, ilk öncelikle arkadaşlar şöyle bir ayarlara girelim. Biliyorsunuz ki ben e, depar aç kapıda oynuyordum ve bunu varsayılan depar yaptım. Yani artık e, basmadan tuşa otomatik koşuyor, şöyle görüyorsunuz gibi. İkincisi beyler, e, şöyle görmüş olduğunuz gibi e, edit ayarlarımı değiştirdim ve böyle e, daha rahat ediyorum beyler. E, koşu tuşunu otomatik yaptım ve onun yerine düzenle koydum beyler. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. E, yani şu yuvarlakla ben normalde edit yapıyordum. Ama o yuvarlağın yerine şu L tuşuyla, e, L üç tuşuyla değiştirdim arkadaşlar. Yani böyle daha mı iyi oldu? Daha iyi oldu yani. Bakın şimdi. Pardon. <laughs> Biraz alış, alışma sürecindeyim arkadaşlar. Şöyle. Bakın şimdi ben eskiden editi şöyle hızlı hızlı yapamıyordum. Yani bakın. Yani hızlı hızlı kapatamıyordum beyler. Yani böyle daha iyi oldu yani. Bakın şimdi şöyle. Biraz tabii alışma sürecindeyim. Build yapamıyorum fazla. Bak gene aynısı oldu. Bakın arkadaşlar işte ben şunu şöyle hızlı hızlı yapamıyordum ama şimdi çok rahat. Çok rahatlıkla yapıyorum beyler. Görüyorsunuz. Bayağı rahat yani. Ee, yani benim için daha mı iyi oldu? Daha iyi oldu. Çünkü e, yani ne zamandan beri aynı oynuyordum. Hiç gelişme görmedim kendimde ve ben de dedim ki bu ayarlar değişmesi lazım yani. Biraz tabii çok şey yani çok değişik geldi tabii. Çok değişik geldi yani. Beyler siz de yapabilirsiniz. Ayarlar aynen böyle. Ee, yapabilirsiniz arkadaşlar siz de aynen bu şekilde. Görüyorsunuz. Her şey aynı. Sadece düz, işte düzenlemeyi falan değiştirdim yani. Normalde her şey aynı. Ben normalde şurada oynuyordum. Şu profesyonel savaşçıda oynuyordum. De şimdi ayarlar yeni olacak. Mesela burada diyor ya beyler, depar otomatik bir yere yerleştirmemişsin diyor. Yerleştirmedim çünkü şey yani zaten otomatik olduğu için bir yere yerleştirme şeyi duymuyorum. Bak gene aynısı oluyor ya. Bak gene hafif hafif yapabiliyorum ama bir değişik hisli yani. Bak alışmam lazım yani. Bol bol kreatif gireceğiz.
Bu ne abi, ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, böyle yani. Evet arkadaşlar. Ee, böyle görmüş olduğunuz gibi. Ama yine yani siz de yapabilirsiniz. Bence yapın. Yani zaten çoğu kişi de bu edit, bu yeri kullanıyor arkadaşlar. Çoğu kişi. Çoğu YouTuber ve iyi oynayanlar hepsi de. Pro oyuncuların hepsi böyle yani. Yuvarlakla çok zor. Niye? Ee, yuvarlakla ben şöyle yapamıyordum arkadaşlar. Mesela şunu şöyle açayım. Yuvarlakla bu kadar hızlı kapatamıyordum. Anca şu hızla kapatıyordum arkadaşlar. Bu hızla kapatıyordum. Çünkü e, insanın da baş parmağı bir zaman sonra yoruluyor. Ben ona baş parmağımla basıyordum. Yani diğer videolarıma girip izleyebilirsiniz zaten nasıl edit yaptığımı o yuvarlakla. Neyse, e, artık e, bu ayarlardayız. Neyse beyler, sadece dedim hani ayarların değiştiğini göstermek istedim beyler. Kanala abone olmayı, like atmayı, daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız ee, dediğim gibi kanala abone olup like atarsanız çok beni sevindirirsiniz beyler. Ee, görüşmek üzere, bay bay.